Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4 parça olan yatak odası takımı yapacağız müşterimiz isteği üzerine. Gördüğünüz gibi iğne dantelimiz var. Bunu daha önce çalıştığım bir tasarımım vardı. Onu yapacağım. Çok şık bir iğne danteli var müşterimizin de. Gördüğünüz gibi. Ben size göstermek için nasıl bir şeyler yapacağımı bir parçada denedim. Ama size şöyle tarif edeyim. 40'a 40 iki tane komodinlerimiz için bir parça hazırladım. Bir tane 55'e 40 santimlik yine bir parça hazırladım. Bir tane de bir parçası daha varmış müşterimizin. Yatak odası parçası. Onun için de 70'e 40 santimlik bir parça hazırladım. Normalde 3 parça kullanılıyor. Yani 40'a 40 da 55'e 40 olan parçamız kullanılıyor normal yatak odalarında. Müşterimizin bir parçası daha olduğu için onu ayrıyetten bir parçalık daha, yani ölçüsüne göre bir parça daha eklemiş oldum. Gördüğünüz gibi iğne dantelleri var. Şu şekilde bir model yapacağım size. Ben daha öncesinde bir tane oyguyu çektim. Yine yapım aşamasında size göstereceğim. Gördüğünüz gibi pikodan oygular yaptım. Kalın sargı oyguları. İğne dantelimi yine aynı bu şekilde yerleştireceğim. İğne dantelimi saracağım. Ve alt kısmını keseceğim iğne dantelimin. Yine gördüğünüz üzere çift iğneyle işçilikler yapacağım üstüne. Size bunların aşamalarını tekrar tekrar göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Ben size kesimi zaten ölçülerini verdim. 40'a 40 iki tane peçete, 55'e 40 bir tane aynı önü için parçamız var. İstiyorsanız diğer bir parçanız varsa onun ölçüsüne göre de bir parça daha kesebilirsiniz. O sizin isteğiniz üzerine. Şimdi parçalarımı kestim ben. Size piko makinesinde çekme aşamasını göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi piko makinemin başına oturdum. Sanayi piko makinesinde yapacağım oygumu. Daha az, daha tok durduğu için bunda çalışıyorum. Ama sizin ev tipi makinenizde varsa onda da olabilir yani. Kesinlikle olmaz diye bir kaidemiz yok. Gördüğünüz gibi altına çift kat kağıt koyuyorum. Daha dolgulu dursun diye ve kağıttan pikom daha güzel görünüyor. O şekilde, o yüzden koyuyorum yani. Şimdi kumaşımın sıfırından pikosunu çekeceğim. Pikonun bitimi aşamasında yine tekrar göstereceğim size. Bir taraftan da nakış makinemiz nakış işliyor. Arkadaşlar piko makinesinin pikosunu çekerken arkadan ne kadar çektirmezseniz pikonuz o kadar düzgün durur.
Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kalın tok duran bir pikosu var makinemizin. Ev tipi piko makinelerinin şimdiki makinalarında ayarlama var. Köşelerini çok güzel ayarlıyorlar. Bunu da biz kendi kafamızdan köşelerini düzgünce ayarlamaya çalışıyoruz. Ama sanayi makineleri tabii ki daha sağlıklı, daha uzun ömürlü oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Bu şekilde bütün parçaların pikolarını çekeceğim. Daha önce aynısını oval yapmıştım. Instagram sayfamızda görüp de soran arkadaşlarım olmuştu. Aynı şekilde oval kesitte de çalışabilirsiniz. Bizim müşterimiz bunu kare istediği için biz kare çalışıyoruz. Şimdi ben bunları çekeyim. O esnada da videoyu durdurayım. Devamını tekrar aşamalarında göstereyim size. Arkadaşlar ben sargı işlemimi bitirdim. Şimdi gördüğünüz gibi alttaki kağıtlarını temizliyorum. Oygularını keseceğim arkadaşlar. Begonvil kumaş kullandım. Simli begonvil. Bu biraz da oyguları kestikten sonra yanan bir kumaş olduğu için atma riski az oluyor. O yüzden bunu daha çok tercih ediyorum. Size şimdi nasıl kestiğimi de göstereceğim. Biraz pay vererek keseceğim çünkü yakınca sıkıntı olmasın diye. Görüyorsunuz oygum bu şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle paylı keserseniz biraz sonra da yakarken göreceksiniz. Onları da mumla yakarak temizleyeceğim. Erimiş olacak. Dolayısıyla da dikişimizin atma riski ortadan kalkmış olacak. Bu şekilde bütün parçaları keseceğiz arkadaşlar. Yaptığımız bütün parçaları.
Gördüğünüz gibi şu şekilde bütün parçaları bu şekilde kesmenizi istiyorum. Dört kenarında keserseniz sonrasında da yakma işlemiyle sizlerle devam edeceğim arkadaşlar. Dantelleri iğnelemeyi göstereceğim. Ben şimdi bunları keseyim. Siz de eğer yaptıysanız benimle beraber kesebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben kestim bütün parçalarımı. Şimdi mum yardımıyla da o kestiğim parçaları yakıyorum size belirttiğim gibi. Dikkatli bir şekilde tabii ki. Siz de dikkatli yakarsanız iyi olur. Gördüğünüz gibi hem yanmış oluyor hem de pikomuzun atma riskini engelliyor. Hem de pürçek pürçek duruyor normalde. Onu düzeltmiş oluyoruz. Bu işlemi başka şeylerde de yapabilirsiniz. Biz mesela bazen sargıdan runner yapıyoruz. Onun kenarlarını da yakarak temizliyoruz. Bütün parçalarımı bu şekilde yakacağım şimdi. Peşine de dantellerimizi iğneleyeceğiz. Umarım size faydalı bilgiler veriyorumdur. Ki veriyorum diye düşünüyorum. Bize abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok abone olursa bizim video paylaşım süremiz o kadar çok uzuyor. Parça parça atmak yerine bütün halinde bir video atabiliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yakma işlemini de bitirdim. Şimdi dantellerimi yerleştiriyorum. Büyük parçalarda şöyle iki parça koymayı düşünüyorum. İstiyorsanız siz şöyle köşesine, ben diğer o yuvarlak yaptığımda mesela diğer köşesine koy, yani şu şekilde koymuştum. Altlarını kesmiştim. Şimdikini bu tarzda yapmayı düşünüyorum. Böyle planladım. Bu şekilde koyacağım.
Şöyle 4 santim, iki taraftan da 4'er santim yapıp iğneleyeceğim. Alt kısmını da keseceğim sonra sardıktan sonra. İğne oyasına farklı bir hava katıyor. Çok da güzel şık duruyor yani örtü yapılınca. Yine çift iğneden oygu çekmeyi düşünüyorum kenarlarına ama fikrim değişebilir. Sarma işlemini yaptıktan sonra bu şekilde iğneleyeceğim bunu. Bu aynı yönü olan parçamız. Elimizden geldiği kadar değişik şeyler yapmaya çalışıyoruz. Farklı çalışmaya çalışıyoruz diyelim. Bu bilgileri de sizden paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Gördüğünüz gibi bunun bu tarafını iğneledim. Aynı şekilde diğer tarafını da iğneliyorum. Ne kadar sık iğnelerseniz sizin için sarması o kadar rahatlık olur. Yani şimdi biz makinemize alışkın olduğumuz için her seferinde de söylüyoruz. Elimizde alışkın yani. O yüzden rahat yapıyoruz bu işlemleri. Ama siz ilk defa yapanlar için söylüyorum özellikle. Daha sık, ne kadar sık iğnelersiniz dantelinizin makinenin altından kaymasını o kadar engellersiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da şifon yerimizin parçası. Yine aynı şekilde koydum. 4'er santim kenarlarından boşluk vereceğim. İğnelerken biraz uzun sürdüğü için videoyu hani sizi de meşgul etmesin istiyorum. Gösterip hemen kapatıyorum videoyu. Nasıl yaptığımı. Bu şekilde yapacağım. Eğer dantelinden parçalar kalırsa işte şu aralara şöyle serpiştirmeyi düşünüyorum ama kalırsa yani daha belli değil kalıp kalmayacağı. Yani siz de elinizdeki bütün parçaları değerlendirebilirsiniz.
Biz bunu şu anda mesela misafir odasının masası için büyük bir dantel örmüştü müşterimiz. Ondan parçalayarak yaptık. Peçete boyutunda kestim. Yani o tarz şeyleri de değerlendirebilirsiniz. İlla peçete olmasına gerek yok yani dantelinizin. Buna mesela diyelim nevresimleri diktiğimiz düz dantellerden de yapabilirsiniz. Şu şekilde, aynı şu şekilde de geçebilirsiniz. Farklı farklı çalışabilirsiniz. Önemli olan hayal etmek. Hayal ettikten sonra her şey olur. Instagram sayfamızdan yoğun bir şekilde soru soranlar oluyor. Elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz ama bazen uzaktan uzağa hani yapamadığınız yerleri tarif ederken sıkıntılar yaşıyoruz. Çünkü bizim anlatma stilimiz farklı oluyor. Siz anlayamıyorsunuz. Onlarda sıkıntı oluyor. Elimizden geldiği kadar yine de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Umarım hani yardımcı olabiliyoruzdur. Gördüğünüz gibi bunu da iğneledim arkadaşlar. Şunlar da şurada komodin için. Komodinin içinde üçlü olarak iki küçük parça ayarladım. Dantelimin düzüne bakayım. Açıkçası çok dantelin tersinden düzünden anlamıyorum. Ama bu iğne oyasınınkini <laughs> anlıyorum sadece. Genelde ablamlara soruyorum. Bu dantelin tersi düzü neresiydi diye. Gördüğünüz gibi bunu da bu şekilde iğneleyeceğim. Aynı dantelin misafir odası takımını da yaptım. Eğer bitirirsem ikisini bir fotoğraf hani olarak göstereceğim. Ama misafir odasını bu şekilde oygu çalışmadım. Sonunda inşallah eğer gösterebilirsem, yani bitirebilirsem ikisini bir videoda göstermeyi düşünüyorum. Misafir odasını bordürlü çalıştım. Daha önce çalışmıştık bordürlü videolarımız da var. Onu da o şekilde yapabilirsiniz yani.
Bizi Instagram sayfamız Kardelen Çeyiz Evi takip edebilirsiniz. Takip ederseniz çok sevinirim. Abone olursanız, faydalı gördüyseniz bize abone olursanız çok sevinirim. Eğer bu videoyu izliyorsanız, abone olmadıysanız <laughs> lütfen abone olun. Çünkü siz ne kadar çok abone olursam o kadar çok video süremi uzatıyor YouTube. Yani abone sayısını, abone kişi sayısına göre video süresini veriyor bana. Ben de mesela bir pike takımını bütün bir şekilde atmak istiyorum ama atamıyorum. Mecburen parçalara bölüp atıyorum. Bu sefer de siz de anlaşmakta zorluk çekiyoruz sizlerle. Gördüğünüz gibi peçetelerimi de yaptım. Şimdi bunları saracağım ve altlarını keseceğim. Altlarını kestikten sonra da yine şu kısımlarına çift iğneden piko çekeceğim. Çift iğne yapacağım yani dikişler atacağım. Diğer aşamada görüşürüz. İşte gördüğünüz gibi sarma işlemini yapıyoruz. Şimdi aşağı yukarı sardık bayağı bir. Hepsini sardık diyebiliriz yani. Daha detaylı olanını size göstereceğim. Bunu yaptıktan sonra da alt kısımlarını keseceğiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi size birkaç tane yapılmışlarından göstereyim yakından çekimde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sarılmış bir dantelimiz diyelim. Bu şekilde sardık. Alt kısmını da göstereyim. Şimdi gördüğünüz bu dantelin altlarını keseceğim. Bu şekilde. Şimdi size alt kesimini göstereyim ben. Sonra bunları çift iğne atmayı düşünüyorum. Çift iğneyi de attıktan sonra artık yatak odası takımımız bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alt kısmını kesiyorum. Bunlarda çok dikkat etmek gerekiyor. Danteli kesmemek için. Eğer danteli keserseniz bütün emeğiniz heba olmuş olabilir yani. Sardığımız için artık kumaş atmaz. Atma yapmaz. O yüzden de şöyle çok azıcık bir boşlukta kumaşı vererek alt kısımlarını bu şekilde aldım. Alacağım yani.
Şey yapmamışım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık tamamen ortaya çıkmaya başladı yaptığımız iş. Dantellerde kesinlikle dikmeyi tavsiye etmiyorum. Sarmanız önemli olan sarmaktır. Böyle bir işçilik yapacaksanız eğer kesinlikle sarmanızı öneririm. Dikerek dantelin altını keserseniz yani çok kullanışlı bir şey olmaz diyeyim. Birkaç seferden sonra artık dantel kumaştan ayrılır. Gördüğünüz gibi şu şekilde oldu arkadaşlar. Böyle. Şimdi ben diğerlerini de keseyim. Hepsi bittikten sonra size çift iğne kısmını da göstereceğim. Sonra ütüleyip artık salon takımımızın son halini görmüş olacaksınız. Evet arkadaşlar, çift iğneyi yapıyoruz şu anda. Müşterimizin mobilyası kahve tonunda olduğu için kahve tonunda çift iğne şu şekilde göstereyim. Yapmayı tercih ettik. Gördüğünüz gibi. Tüm parçalarını bu şekilde çekeceğiz. Arkadaşlar ben bitirdim. Gördüğünüz gibi nervür işlemi de artık bitti yani. Son ütüleme işlemini hallediyorum. Her şeyi ütüleyince daha güzel görünüyor. Şuralarım mumdan is oldu. Onlar hemen çıkıyorlar yıkayınca. O yüzden hani is olursa da sizinki canını sıkılmasın kesinlikle. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir peçete oldu.
İpliklerini temizliyorum ki takılmasın. Gayet sade ve şık. Yani biz bunu kahverengi çekme sebebimiz arkadaşlar, müşterimizin mobilyası kahve, kahve krem. Yani kahvenin üstünde krem detayları var. O yüzden biz de kremin üstüne kahve detay yaptık ki hani birbirlerine şey olsun diye, uyumlu olsun diye. Salon takımını da bitirdim aslında ama onun altları daha kesilecek. Sizlere bir parçasını gösterebilirim ama onu bitirdim. Ben videoları kapatıp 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 iş yapıyorum. Yani aralıklar aralıklar üzerine çekiyoruz size videoları. Bir işin üzerine yoğunlaşamıyoruz. Evet, bu şekilde oldu. Salon takımım da şu şekilde bir şey oldu arkadaşlar. Şu bitmişiyle onu göstereyim. Aynı dantelimi müşteri salon takımında istemişti. Bu da bu tarz oldu. Onda krem kullandık. Gördüğünüz gibi çok ağır, çok güzel bir takım oldu bu da. Yorumlara göre yine isterseniz bu takımdan yapmayı tekrar gösterebilirim. Ama şimdi yatak odası modelimizi gösteriyoruz. Ben şimdi ona size bir de aşağıda güzel bir son görüntüsünü hepsini bir arada çekeyim. Sonrasında veda edelim artık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da artık son çekimim. Bu şekilde gösteriyorum size. Dediğim gibi kahverengi mobilyası olacağı için size kahverenginin üstünde de göstermek istedim bir açıdan. Tabii ki müşterimizinki biraz daha koyu bir kahverengi mobilya. Şu şekilde duruyor.
Gördüğünüz gibi şifonyer, iki tane komodin, bir ayna önü. Bu şekilde gayet şık ve güzel. Umarım size faydalı bilgiler vermişimdir. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bize abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İzleyip de abone olmayanlar şimdi abone olursanız sevinirim. Hepinize çok çok kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.